Herkese günaydın. Hoş geldiniz. Eski kütüphanemiz bizim öğrenciliğimizden. Ee, you'll translate for her. T K Y D'ye teşekkür ediyoruz, üniversiteye teşekkür ediyoruz ve sizlere hoş geldiniz diyoruz. İleride önemi çok daha fazla anlaşılacak olan bir çabaya başlangıç yapıyoruz burada diye düşünüyorum. Ve T K Y D'yi bu bakımdan kutluyorum. Ve sanıyorum Türkiye'de de ilk defa bir sivil toplum kuruluşu böyle önemli konuya bu kadar ciddi sahipleniyor ve yola çıkılıyor eğitim, bilgilendirme anlamında. Çok beş dakika konuş dediler, uzatırsan altı dakika olsun. <laughs> Birkaç yıldır fokusumuz çok değişti dünyada. Biliyorsunuz çok yakın bir tarihte O E C D iki bin on beş Corporate Governance prensiplerini yeniledi. Yenilerken de iki konuyu da yeniledi. Bir tanesi sürdürülebilirlik başlı başına bir chapter olarak işlendi o prensipler kitabına. E S G konusu. Yani E S G'nin E S konusu esasında. Ee, bir de dijital teknolojilerin iş dünyasına etkileri. Yani iki ihtiyaç prensip, corporate governance, kurumsal yönetim prensiplerini yenileme ihtiyacını da yaptılar. Arkadan e, raporlama, bilgilendirme konusunun önemi anlaşıldı. I F R S bünyesinde I S S B, International Sustainable Standards Board kuruldu. Bir sürü birbirinden kopuk uluslararası kuruluşların bir araya gelmesiyle. Onlar şimdi bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Amerikalılar var başka makamdan şarkı söyleyen öbür tarafta. Çin'in ne yaptığını henüz tam anlayamadık. Fakat bu iş başladı artık, gidecek. Yani bundan sonra E S G konusunu aklına gönlüne koyamayan firmalar büyük sıkıntılarla karşılaşacaklar. Öncelikle para bulamayacaklar. Yani <laughs> sıkıntının başlangıcı diyelim. Biz de üniversite olarak geçen sene bir yola çıktık. Türkiye'de altmış beş elli sayılı bir kanun var, Araştırma Altyapısı Kanunu. Bu kanun kapsamında kurulmuş çok az sayıda beş altı tane merkez var. Bu Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve TÜBİTAK'ın şemsiyesi altında oluyor. Ama hep mühendislik konularında. İşte ODTÜ'de otonom araçlar var, Bilkent ve Sabancı'da e, nanoteknoloji. İlk defa e, bizden sosyal bilimler, finans konusunda böyle bir yere Türkiye'de olmadığı için yola çıkın dediler. Yola çıktık biz de. Dayak yiye yiye gidiyoruz şimdilik. E, bu hanımefendinin bahsettiği finans merkezimizi ona dönüştürmek istiyoruz. Üç tane ana teması olacak. Yani üç tane tema altında faaliyet gösteriyor. Bir tanesi Sustainability, E S G.
Yani çevre ve sosyal konular ve onun uzantıları, karbon meselemiz, iklim değişikliği meselemiz, döngüsel ekonomi meselesi hepsi içinde. E S G, ilk defa bir finans merkezi E S G konuşacağız. Nasıl konuşacağız? Biz de öğreneceğiz. İkincisi de fintech, te-, yeni teknolojiler ve bunları harmanlayan, e, yoğuran da kurumsal yönetim başlığı altında. Yani E S G'nin o G'si niye var onu çözmeye çalışacağız bundan sonra. Biz de dünyada gelişme ayak uyduruyoruz. Dolayısıyla ben bu programa düzenleyenlere, katılacak olanlara peşinen çok, e, teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Bu başlangıç, bir eğitim programları denenecek, e, iyileştirerek gidecek diye düşünüyorum Sayın Başkan. Tekrar teşekkür ediyorum. E, sınıfı geçerseniz mezuniyeti Boğaz manzaralı açık havada yaparız Mayıs-Haziran ayında. Hoş geldiniz.